Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir duyuru yapmam gerekiyor ama ilk öncelikle bir videomuzun girişi gelsin. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, oyunumuza geçtik. Bundan sonrasında oyunda ekran kaydedicideki sesliği ben konuşturacağım. Arkadaşlar şimdi sizlere bir duyuru yapacağım. Ben bu duyuruyu açıklayamadım, söyleyemedim. Arkadaşlar ben per- Perşembe, Cuma veya Cumartesi en geç pazar gününe kadar kanalda bir tane kutu açılım videosu olacak arkadaşlar. Şimdi bu kutu açılım bazıları soracak. Bu kutu açılım videosu nereden gelecek diye. Arkadaşlar bu kutu açılım videosu, ben yeni bir tablet alıyorum ve bundan sonra videolar hızlı bir şekilde gelebilecek. Bazen ses olmayacak. Belki ben bir ses programıyla ses ekleyebilirim kendi sesimi. Neyse onu yapacağım. Yanında kulaklık, kılıf, ekran kaydedici gibi eşyaları da birlikte sizinle açacağız arkadaşlar. Ne olur o videomu hemen gelecek. En geç pazar gününe kadar, yani bugün günlerden ne? Pazartesi. Arkadaşlar bugün pazartesi, en geç pazar gününe kadar, yani ya çarşamba, perşembe, pardon perşembe, cuma, cumartesi, en geç pazar günü kanalda bir tane kutu açılım videosu olacak. Bu size sözüm olsun. Eğer kanal gelmezse tableti alamam demiştir. Stoklar tükenmiş demektir. Çünkü internetten sipariş atacağım, vereceğim arkadaşlar. Söyleyemedim. Hastayım biraz. Burnum tıkalı, nefes almakta biraz zorlanıyorum. Onu demek istedim arkadaşlar. Yani lütfen bunu iyice dinleyin. Kanalın yükseliş videosu olabilir arkadaşlar bu. Bundan sonra sizi P U B G videosu eşliğinde oyununuzu oynatmaya davet ediyorum, oyunumu izlemeye.
Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make the shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Light, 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 light the shit up. Light, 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 light the shit up. Light, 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 light the shit up.
I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I've Played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
In the dead of the night, let the darkness take control.